Evet.
Bugün ev soyuyoruz.
Hayır, bugün Ulaş'ın dedesinin evini
Evini soyuyoruz.
Evini insan yaşanabilir, en azından 2 saat falan geçirebileceğimiz bir mekan haline getirmeyi deneyeceğiz. Umarım başarılı olacağız. Zannetmiyorum hiç başarılı olacağımıza.
Eldivenin boyutu ne?
Ne bileyim kanka, normal eldiven işte ya.
X small.
Small değil mi?
<laughs> XX small kanka.
Ben girmiyorum çünkü.
Oğlum eldivenin boyutu.
Anahtarı var.
Dur ben açacağım, ben açacağım.
Sen mi açacaksın?
Dedemin evi kanka. O siktir, dışarıdan ses geliyor. Şunu al elime.
O değil.
Oğlum harbi içeride biri var mı?
Bak şurada Vileda var. Vileda'yı al.
Ya bile de alırız.
Zannetmem kanka bir olacak. Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yaşıyorsun?
Kanka fener, fener. Şunun fenerini açmam lazım.
Hı hı.
Hah.
Of nerede? Ahmet gel.
Ben yapayım. Gel.
Ben giriyorum.
Onun yerine takmamız lazım.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam dediler. Işık var mı burada?
Var olması lazım, dur. Gel.
Ya ışığı tut buraya, buraya.
Varmış kanka ışık.
Tamam.
Tavla var abi.
Ananı sikeyim. Pompa ki.
Ananı sikeyim, örümceğe bak.
Feci bir rutubet kokusu.
Demir geldi.
Feci bir rutubet kokusu var.
Kanka açsanıza camı. O yüzden maske yapıyorum.
Oğlum.
Kanka bir şeyleri nereye koyabilirim ki?
Ulaş insan bari perdeleri yıkar be.
Ahmet şunu sana alsak. <laughs>
Bak orada aldım ya kaydı geçti be.
Ne diyorsun?
Belki girmez abi, boş ver.
Girmez abi.
Aynen.
Televizyon niye var mesela? İki tane bilgisayar var. Bu ne oğlum?
Oğlum televizyon var.
Amına koyayım, iki bilgisayar var.
Bilgisayar var oğlum. Nasıl şaşıracağın nokta orası.
Bak elektrik çalışıyor değil mi?
Oğlum bu kim abi?
O işte şey, kalan arkadaşlarımız
Kaan arkadaşın niye buraya <laughs> kendi fotoğrafını koyuyor?
Ahmet bir tane aç kanka, şunu bir yere koyalım.
birkaç ay burada kaldı oğlum adam.
Hani temiz olabilecek bir yere.
Gel.
Bakalım gel hemen.
Gel. Gel.
Bakalım.
Televizyonun önüne koydum bunu.
Tamam koy.
Şu bir alalım şurayı.
Alanı çekelim şöyle. Kutular var.
Amına koyayım.
Ulaş.
Ne?
Gibi yapmışsın evi ya.
Bir kanka yatak odasını zaten direkt yok sayacağız.
Ayakkabısını unutmuş arkadaş.
Kanka burayı boş verelim direkt ya.
Zaten yok kanka, orası yok sayılıyor direkt.
Böyle bir yer yok.
Burada mı video çekeceğim? Ha, abi ayna yok. Intro yapamayacağız.
Kanka aynasız olması daha komik olmaz mı ama?
Olur.
Bence çok zekice düşündüm bir anda.
Bu ne?
Tuvalet.
Kanka orayı açmasak mı?
Mutfak. Mutfak aç aç. Ne oldu lan? Niye kapattın? Ne gördün oğlum?
Araç bak.
Oğlum ne gördün oğlum?
Seni ha.
Söyle aç. Ona göre bak. Şu yukarıya bak.
Açmam abi.
Ahmet bir şey gördün mü harbi?
Gördüm.
Ne?
Arkadaşlar örümcek ağı bu.
Aynen. Başka Ahmet ne gördün?
Açmayacağım abi. Açma bence. Kapalı kalsın sonsuza kadar.
Ne var oğlum içeride?
Asla bilemeyeceksiniz.
Ahmet korkutma.
Hiçbir şey yok. Direkt kapattım sadece.
Yerlerde kan mı var?
Yemek lekesi tarzı bir şey çünkü. Kırmızı biberin dışı lan bu Zara. Vallahi billahi.
Ne?
Abi akrabanın arkadaşı burada nasıl yaşamış oğlum?
Kanka adam artık.
Hayır temiz de değil. Hani bu muhtemelen bir sırda öldüğünden beri hiç temizlenmemiş bir yer.
Yok burası yaklaşık 2 yıl önce falan temizlendi. Ondan sonra işte Oğuzhan abidir, arkadaşlarıdır gelmiş gitti buraya.
Güzel.
Evet, nereden başlayacağız? Ne yapacağız?
Daha bilgilisiniz abi.
Kanka bence yere Sleepy'yi atalım, gezelim.
Benim ev...
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Kanka Sleepy ne yapalım biliyor musun? Şunu da aldık ya.
Ha.
Burayı bağlayacağız abi Sleepy'leri buraya.
Hı hı. Gezelim. <laughs>
Şöyle gezeceğiz amına. <laughs>
Kanka o dışarısı daha dışarıda kalsın. Sana yok ediyor.
Kedi var arkadaşlar.
Okey, silepileri yere atıp ayakla
Aynen ayak. Bir daha göster, bir daha göster.
yapacağız.
<laughs>
Silepi nerede? Ne hemen hakaret ediyorsun? Daha masayı falan sileceğiz.
Şimdi bir yere koysam. Oğlum biri el atıp bilmiyorum çekiyor mu da anasını avradını ondan sonra.
Kanka burada
Kanka ampulü bir yere bırakıyorum şu an. Ampule gerek yok.
nasıl insan yaşıyordu oğlum? Adam yaşıyordu burada.
Kanka mesela bu gitmiş yani. Bu imkansız, bu kurtulamaz. Yani anladın mı?
Kanka zaten onları kurtarmayı denemeyeceğiz.
Bence bir şey diyeyim mi?
Genel bir şeyini alacağız.
Burada yaşayan lavuk biraz temizleyip gitseydi.
Baksana şuna. Oğlum böyle bir şey yok bak. Bu ne oğlum? Bu ne abi?
Burada yaşayan lavuk temizleyip gitseydi böyle olmazdı bence. Birçok şey piç edip gitmiş.
Burayı kim temizlemeye girdi lan?
Kanka bütün sülalecek girildi. Ama işte bir yere kadar gidiyor.
Ben mesela şöyle bir şey var. Arkadaşlar siz dışarıda yere oturur musunuz?
Ara sıra.
Buraya oturur musunuz? Hayır bak oturur musun Ulaş?
Otururum.
Ben de otururum ya buraya.
Ben oturmam buraya.
<laughs> Niye?
Orada yere otururum, buraya oturmam. Ama buraya otururum.
Tamam bunları atıp
Sıkıntı yok.
Bu arada ben o yatağa dokunmam.
zaten.
Kimin ne bok yaptığı belli değil.
O yatar.
Kanka o yatakta ne dönmüştür biliyor musun?
Tam o yüzden diyorum zaten.
Kanka bir şey soracağım.
Kanka bunları alıp yatağa atarız.
Bir yer çöp belirleyelim. Poşetimiz var mı çöp poşetimiz?
Var var getirdi o zaman.
Şu mu Ozan?
Kanka hayır bak burada. O başka bir şey. Ona dokunmasaydı iyiydi ama.
Bizden gelmedi mi o?
Yok.
<laughs> Geriye amına koyayım.
Seni var ya burada ha.
Suratıma sürerim abi.
Üngür üngür ağlayarak üzerinize kapıyı kilitlerim. Burada geceyi geçirirsiniz.
Camdan çıkarım diyeceğim de çıkamayım.
Çıkamazsın.
Demiri kırarım.
Kır, parasını alırım.
Bok alır.
Hırsızsın derim amına koyayım. Dedemin evinde ne işin var senin?
Video kanıtımız var.
Burada istemiyorum, zorla getirttiler.
Yok kanka. Çünkü şöyle kazanlıymış. Benim kadar elli olanlardan değil. Alırım kanka. Çöpçü oldum kanka. Ben yok yani. Çöpçü olmak istedim. Şey yanım ya. Masa temiz olsun. Koltuk temiz imkansız. Bak şunu masaya sürttüm sadece.
Evet.
Burası adam olur. Yemin ederim. Olur olur. Gerek yok. Ben onu demek istiyorum. Ben şuradaki pişlikler gitsin. Bir araya alalım dışarıdan. Kanka şunları şöyle falan al. Süpürge alma. Çöpçü olmak istemişim.
Ben bazı anlaşmalar yapmaya gidiyorum.
Dur numarayı. Şuradaki piçlikler bir gitsin. Viledayı alalım orada dışarıdan.
Kanka mesela şunları şu örümcek...
Adam boşuna mı taktı oğlum?
Tamam o zaman açmayalım diyorsun sen.
Dışını bir temizleyelim.
Vallahi oy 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 oy.
Oğlum bir şey diyeceğim. Geri tepmesi çok iyi. <laughs> Bak bak. Şöyle tutuyorum bak.
Ev burada 8'li priz bile var lan.
Oğlum burada Baba Burger sticker'ı var.
Ben şey alıyorum arkadaşlar, örümcek ağını.
Al kanka, örümcek ağlarını al.
Al alabiliyorsan.
Şanslı bana. Video çek.
Ahmet Bey, ev hakkındaki şu anda temizlikte gelmiş olduğumuz nokta hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim girdiğim her yer adam olur. Evde adam oldu.
Evi tanıtır mısınız Ahmet Bey?
Evimi tanıtayım.
Evet, evimizi bir...
Hemen geliyorum. Hemen bir dakika.
Tuvaletin kapıyı da kaparsak çok güzel olacak gibi.
Evi tanıtımımı mı istiyorsunuz arkadaşlar?
Hı hı. Evet.
Keşke benden çakmak isteseydim.
Arkadaşlar biz buradan, bende de çakmak var. Hava olsun diye yaptım. Buradan giriyoruz.
Evet.
Kendinden kapandı.
Hı hı.
Şimdi burada ilk geldiğimizde, tamam mı? Burayı bok götürüyordu. Hala daha götürüyor ama biz burayı umurumuzda değil. Burada olduğu gibi bilgisayarlar, kartonlar vardı. Havayı örümcek ağlarıyla donatmış. Örümcek ağlarıyla donatılmıştı bu alan.
Hı hı.
Örümcek ağlarını ben temizledim.
Hı hı.
Şimdi geliyoruz arkadaşlar.
Durdurdun mu?
Buraya girdiğimiz gibi çıkmamız bir oldu. Bok gibi kokuyor.
Vileda mı geldi? Vileda mı geldi?
Oy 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 oy, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Allah! Güzel. Nice.
Maske mi aldın?
Evet Ahmet Bey, evi tanıtıyor.
Dediğim gibi buraya depo olarak kullanmış bizden önce yaşayan lavuk.
Hı hı. Perdeler bir tek <laughs> siyah olmuş kanka perdelere bu. Masa güzel ya. Masa iyi oldu. Buralar falan.
Masa sizin eski masa mı Ulaş? Sizin mi?
Galiba.
Buralar falan. Sigara migara.
Erenler'de de vardı.
Ha, olabilir.
Yok bizim de.
Şunu lootladık. Bu bence kısa günün kârı.
Tabloyu da göster, tabloyu.
Bunu lootladık. Güzel oldu.
Bence ucu burası burası gerekiyor.
Bir tane de tavlamız var. Şimdilik böyle.
Evet arkadaşlar, temizlik sonrası Ahmet sigara yaktı.
Bantı yere.
Her zaman yaptığı gibi.
Kanal 1000 aboneye geçtikten sonra Baran'ın kimliğini açıklayacağız ama çırılçıplak bir şekilde.
Dışarıdan bizi duydu abla ya. Allah, camı kapat.
Kim? Kim duydu lan?
Camı kapatmam.
Ne bileyim, camı random geçen birisi bize baka baka yürüdü amına koyayım.
Camı kapatmam.
Sanırım.
Abi bence bak şey yaptık burada.
Babam ablamdır ha.
Çok güzel oldu. Bak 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 bak. Buraların hepsi viladelandı.
Tertemiz.
Tertemiz abi.
Duvar şey tavanı göster. Örümcek ağı %90 gitti.
Tavan tavan örümcek ağı yok. %90 örümcek ağı eksiği.
%90 sadece burada gitti ama.
Evin yaklaşık 3 tane bölümünü kapatmak zorunda kaldık. Kullanılmaz halde.
Oğlum o aslında kapının altlarına bir şey ekmek serek de şey böcek gel.
Böcek yok kanka, böcek yok.
O kadar yok.
Ya böcek burada olsa üstte de çıkar.
Böcek gelmiyor.
Şey çöpe atacaktım, havalandı ve sana doğru gitti. Nasıl oldu anlamadım.
Bir Sleepy harcandı.
Pozu veriyor muyuz?
Poz verelim ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü bence iyi bir gündü.
İyi bir gündü.
İyi bir temizlikti.
Ne düşünüyorsun Ahmet?
İkinci parti gelecek.
2-2,5 saat sürdü. İkinci part da gelecek ama ikinci partta adam edeceğiz.
İkinci partta bitireceğiz.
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 Evet, bitireceğiz.
Koltuk örtüsüdür, biladıdır, osudur, busudur. Her şeyi tekrar yapacağız. Halledeceğiz.
Tek posta beni kesmedi.
Kesmedi mi?
Seni kesti mi?
Kesmedi.
Seni kestim Ozan.
Kanka bayağı iyi oldu bence ama daha iyi yapılabilir.
Seni kestim bana. Sen daha posta atamadın.
Yapacağız. Burası Çöp Mahallenin base'i olacak.
Evet, basement.
Aynen öyle.
Basement. Ha buraya da bir green screen atacağız ama.
Abre.
<laughs> Buraya. O zaman bay bay.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. El sallayın.
Evet, yaptık bu işi.
Geliyorum.
Korkma. Geliyorum.